Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doğa Dostu Kardeşlerin kitaplarını an- konusunu anlatacağım. İlk kitabımızda Kurtlara Dikkat. Yazan Jean-Marie Defosses, resimleyen Fabien Manson. Evet arkadaşlar, bu kitapta ilk bu kitapta belgesel film çekmek için Doğa Dostu Kardeşler anne babalarıyla birlikte bir, bir yere gidiyorlar. Bir ülkeye gidiyorlar arkadaşlar. Ve orada kurtları görme, kurtları görmeyi çok istiyor Clarisse. Kitap, kitabın kahramanlarını size anlatmayı unutmuşum. Fifi, Thomas, Julian, Clarisse. Fifi dağ gelincikleri onların. Kurt görmek istiyorlar. Yanlarında oturan biri o yan yandaki evlerini kiralık olarak yap, yapmıştı. Sonra sonra arkadaşlar o, ona kurtu görebilir miyiz diyorlar. Ve kurtlarla ilgili bir serüvene başlıyorlar. Evet arkadaşlar, bu kitabı kısaca anlattık. Şimdi ise gelelim Tutsak Yunus'a. Evet arkadaşlar, burada Doğa Dostu kardeş, Doğa Dostu kardeşler gördüğünüz gibi en güzel yörelerinden biri Datça'ya gidiyorlar. Fransa'nın en güzel yörelerinden biri. Datça'ya gidiyorlar. Orada Thomas su geçirmez bir kutu yapıyor. Thomas ve Julian onu o kamine demek için gidiyorlar ve bir Yunus görüyorlar. Clarisse onlardan önce varıyor Fifi ile birlikte. En büyük, buradaki hayali de bir Yunus görmek ve gerçekleşiyor. Ama Yunus'un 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 yüzgeçlerine bir olta ipi yerleştiriyor ve onu kurtuluyorlar. Sonra serüvenler, serüven yapıyorlar. Evet arkadaşlar, gelelim lemur sığınağına. Gördüğünüz gibi ilk önce arkadaşlar bir, bir ülke var. Onlar ağaçları kesmek ile ilgili bir şey yapıyorlar. Doğa dostu kardeşler de ağaçların kesilmemesini önlemek için önlemek için bir şeyler yapıyorlar. Lemurlu ağaçların birinde bir lemur buluyorlar. Lemuru koruma altına alıyorlar. Pamuk bir yuva yapıyorlar ama lemur pamuktan düşüyor. Ve sonra lemur için bir şeyler yapmaya devam ediyorlar. Evet arkadaşlar, son kitabımız Buzullar Eriyor. Buzullar Eriyor arkadaşlar. Size dediğim bu kitapları kitapları çıkarırken dediğim gibi okuma yarışmasında okumuştum.
Bir, bir ayı bir ayı yavrusu buz kütlesinde buz kütlesinde gidiyor. Anne ayı kayıya kadar yüzüyor ama ama yavru kutup ayısı bir buzun üst, buzun üstünde duruyor. Doğa dostu kardeşler de onu kurtarıyorlar. Evet arkadaşlar, bu bu dört kitabımızın anlattım. Diğer kitaplarını da anlatacağım. Like atmayı unutmayınız. Şimdilik görüşmek üzere.